Boşanma davasını hangi taraf açarsa daha avantajlı olur?
Cevabı şimdi.
Ya çok teşekkür ediyorum. Çok güzel sorular soruyorsunuz.
Gerçekten
Hangi tarafın açtığı boşanma davasının sonucunu etkiler mi?
öyle. Şimdi bu aslında bir ipucu
Göreceli.
Bir de çekişmeli boşanma var değil mi?
diyeyim. Bu çekişmeliden bahsediyoruz zaten şu anda.
Onlardan.
Çünkü anlaşmalı da beraber açıyoruz gibi oluyor. Aslında şöyle, boşanma davasının sonucunu etkilememesi gerekir. Çünkü kusurlu olanın kusurunun tespit edilip ona göre bir sonuca varılması gerekir. Aslında boşanma davasını etkileyen kimin neyi ne kadar ispat edebildiğidir. Öyle diyeyim. Ama pratikte de ufak bir ipucu da vermiş olayım buradan. Şunu yaşıyoruz. Davayı ilk açan taraf, tabii iddiaları ilk öne süren taraf olduğu için diğer tarafta örneğin aldatılıyor. Ama davayı açmamış. İşte şu nikahımı vermem durumu, hala karşılaşıyoruz bununla. Şimdi tabii hakimin önüne aldatılıyorum iddiasıyla geldikten sonra davacı da değil, davayı da açmamış. Yani neden bu kadar?
Yani erkek boşanmak istiyor. Kadın da diyor ki ben boşanmayacağım. Zaten bu adamdan yıllardır çekiyorum, üstüne üstlük beni aldatıyor. Ben yuvamı bozmak istemiyorum.
Ya öyle diyor ya da o saatten sonra diyor ki ben de boşanmak istiyorum ama kusurlu olan eşimdir, beni aldatıyor diyor. Şimdi o zaman da tabii ki hakimin hakkında şu soru oluşur. Sen aldatılıyordun da neden bu
Niye açmadın?
Neredeydi?
kadar bekledin? Eğer de ispat da edemiyorsa başka delillerle. Dolayısıyla hani çok değil ama davayı açan taraf tabii ki iddiaları önce ileri süren taraf oluyor. Diğer tarafta bir miktar savunmada kalmış oluyor. Ama dediğim gibi önemli olan neyi ne kadar hukuka uygun delillerle ispat edebildiğiniz.
Peki bu konuyu zaten açacağım. Yeni bir sorumuz varsa verelim arkadaşlar. Yoksa bu sosyal medyayı ne kadar, daha doğrusu telefonu, cep telefonunu, sesli veya kaydı ne kadar kullanabiliyoruz?
Hı
Soralım artık peki. Gerçekten kayıt yaptık.
hı.
Dedik ki çocuğuma babası şiddet uyguluyor ya da annesi kötü davranıyor.
Hı hı.
Kaydettik.
Hı hı.
Boşanma davası açtık. Bunu kullanabilir miyiz? Ya da bana şiddet uyguluyor ya da bana küfrediyor, kötü sözler söylüyor. Sözel şiddet uyguluyor ve bunu her akşam yapıyor ya da hani çeşitli zamanlarda. Ne kadarını kullanabiliriz? Bu bizim aleyhimize döner mi sonra?
Şimdi bu çok tartışmalı bir konu. Yani tartışmalı derken hukukun zaten kendi içinde çok tartıştığı, Yargıtay'da da farklı görüşlerin, farklı kararların çıktığı bir konu. Ama genel olarak artık kabul edilen, eğer şiddet var ise çocuğa karşı ya da eşe karşı uygulanan, bunun ev içerisinde sesli ve görüntülü araçlarla tespiti ve bunun mahkemede delil olarak kullanılması mümkün ve hukuka uygun delil. Çünkü evi beraber paylaşıyor eşler. Yani mahremiyet her ikisine ait bir mahremiyet.
Onun da mahremi.
Bu tespit edilebilir. Ama ne zaman bizim hukukla başımız derde girer ve gelecek olursak, işte bu Bilgisayarı, şifreli bilgisayarı eşinden habersiz olarak kırma, hackleme, sosyal medya hesaplarını hackleyerek bunları girme durumlarında işte iletişimin engellenmesi, iletişim özgürlüğünün engellenmesi söz
Hı hı.
Şifre yoksa?
konusu. Şifre yoksa, evde bilgisayar açıksa, yani bunun biz ortak kullanımlı bir bilgisayar olduğunu düşünüyoruz ve mahkeme tarafından kabul ediliyor bu deliller. Bunlar dediğim gibi, ben bunları söylüyorum ama Yargıtay'da hala zaman zaman tartışmalı konular. Yani biz bu delilleri bazen mecburen kullanıyoruz. Çünkü ciddi tazminat talepleri oluyor.
Bir de ben evinizin içini nereden bileceğim? Şimdi şöyle bir haber var.
Bilemeyiz, evet.
Bakın bu enteresan, tam da bu konuya gelmişken. Aldatma delili ararken internet delili arayan kadın hapiste yargılanıyor. Eşinden şüphelendi, tabletini açtı ve bakın başına neler geldi. Bir beyin cerrahından bahsediyoruz bu arada. Boşanma davası açtığı eşinin tabletini veri depolama alanına girip delil aradı. Durumu anlayan koca şikayetçi oluyor ve beyin cerrahı bu hanımefendi 3 yıl hapisle yargılanıyor. Yani bunlar çok üst düzey insanlar.
Doğrudur.
Yani hepsi okumuş, yazmış.
Çok rastlıyoruz, çok rastlıyoruz biz bunlara. Her kesimde rastlıyoruz. Gerçekten de hanımefendi maalesef suç oluşturacak bir eylem. Hanımefendinin eylemi. Ceza alması da gayet doğal. Biraz önce dediğim gibi bunlar tabii ki kişisel
Öyle mi?
Mahremiyet ihlali değil mi?
verilerin, evet kişisel mahremiyeti beyefendinin kişisel verilerinde bu şekilde tecavüz edilmesi, bunların paylaşılması, bunlarla ilgili kayıt alınması ceza kanunumuza göre suç ve ceza alması da gayet doğal.
Peki hanımefendi bunu başka türlü ispatlayamazsa fakat bütün deliller de oradaysa ne olacak?
Nasıl nasıl öğrenecek?
Şimdi bu şöyle yapılabilirdi. Bunun mahkeme tarafından tespiti talep edilebilirdi.
O tespit edene kadar bilgisayar kalır mıydı?
İşte orada biraz hızlı davranıp ama şu problemi yaşıyoruz tabii, çok haklısınız. O tespit kararları da her zaman verilmiyor mahkeme tarafından. Biz talep ediyoruz ama mahkemenin birinin bilgisayarına el koyması, çünkü bu bir ceza davası değil bir taraftan da, hem bir zaman geçiyor.
Ve ha, geçen bir zaman var değil mi? Orada da geçen bir zaman olacak yani.
Yalnız şimdi yeni bir uygulama başlanıyor sanırım. Bu noterler tarafından artık online tespitler yapılabilecek.
Bu çok enteresan.
Çok yeni, evet çok online tespit yapılabilecek çok yeni bir uygulama.
Online tespit.
Hep beraber göreceğiz uygulamayı.
Nedir peki bu? Şimdi noterle online tespit nasıl olacak?
Şöyle, Facebook'ta siz gördünüz, belki hani gizli bir mesajlaşma değil ama eşinizin bir paylaşımı, bir yere gitmiş, bir resim paylaşmış, sarmaş dolaş ya da birinin hesabına işte bir şey yazmış, aşkım, canım gibi hani sadakat yükümlülüğüne aykırı olabilecek bir ifade kullanmış. Bunu noterden tespitini talep edebiliyorsunuz.
Ya emotikon kullanmış mesela hani
Noter nasıl tespit edecek?
Mesela, evet, mesela.
şöyle şeyler işaretler falan. Ha.
Peki. Emine Hanım merhaba, günaydın.
Emine Hanımcığım hoş geldiniz. Günaydın. Ben çok az bir ses duyuyorum ama stüdyoya sesi açabilir misiniz arkadaşlar? Uğultu gibi geliyor sesiniz. Çok özür diliyorum. Şimdi konuşur musunuz? Peki biraz sonra arıyoruz tekrar sizi. Tamam mı? Ha, konuşalım mı? Merhaba efendim. Günaydın tekrar. Merhaba. Siz beni duyuyorsanız siz bana merhaba deyin, ben hemen döneceğim size. Tamam mı? Şimdi ben kocamın bilgisayarı var. Duruyor burada. Eşin açıp girip de şifresini kırarsam problem.
Evet.
Alıp bu bilgisayarı notere götürsem. <laughs>
Şimdi orada da başka bir sorun karşımıza çıkar. Şahsi eşyası
Eşyasını almış
Ya da
olduğu
olursun.
karımı.
için ve içinde şifre varsa noter de açamayacaktır bilgisayarı.
Karımın bilgisayarı sadece eşi.
Ya noteri başı belaya girebilir değil mi bu durumda?
Tabii ki zaten o tamamen hukuka aykırı, noter eşi bile değil. Hani eşi yine bir nebze aynı evin içinde, o bile değil.
O zaman yani eğer bir sıkıntısı olan varsa yine en güvenli yer bilgisayar mı o zaman? Şifreyi koy, bilgisayarda tut, için rahat etsin, öyle mi?
Hiç öyle düşünmeyin, hiç güvenli değil.
Ha?
Ne derler hani su testisi su yolunda kırılır.
O bir yerlerden çıkacak.
Aldatma olunca mutlaka bir yerden çıkıyor. Ya açık unutur, gider.
Allah'ın işi.
Acil bir şey olur, telefonunu unutur.
Peki açık unuttu gitti. Biz orada bir sürü görüntü gördük, fotoğraf gördük. O sırada onu aldık.
Onları tespit edebiliriz.
Ne yapacağız? Biz baktık öyle mi kalacak? Hayır, bir şey yapmak gerekiyor. Kendimize mesela elektronik posta atabilir miyiz? Onu soracağım. Ama önce Emine Hanım'dı değil mi? Peki başka biri. Günaydın efendim.
Günaydın.
Ha şükür kavuşturana. Buyurun, dinliyoruz sizi.
Ay, ben soru soracaktım eşimle ilgili.
Hay hay buyurun.
Kusura bakmayın, çok heyecanlıyım. <laughs>
Estağfurullah, buyurun.
Kaç yaşındasınız efendim?
Ben de eşimin bilgisayarını, telefonunu hani şifreliyordu. Şifrelerini işte açtım. Sürekli benden gizliyordu. O yüzden ben de açtım, merak ettim. Facebook'unda o yazışmaları gördüm. İşte arkadaşıyla konuşuyor.
Hmm.
Şey diyor. Arkadaşı diyor ki yarın görüşelim. O da diyor işim olmazsa görüşürüz.
Hanım arkadaşı bu.
Ondan sonra yok, erkek arkadaşıyla.
Ha.
O da diyor ki işte hafta sonları boş oluyorum ama diyor arkadaşı da şey diyor öbür eve gitmezsen, yani öbür bayanın yanına gitmezsen görüşürüz diyor.
Tamam. Ha.
Bizimki de gülüyor. Ve telefonda bayanların hani şey numaraları vardı. WhatsApp'ta falan gördüm. Facebook'ta birkaç tane bayanla görüşmüş. Bu beni çok, yani çok üzüldüm. Çok zoruma gitti. 20 yıllık evliyiz. Aramızda yani yaş farkı da var. Ben 15 yaş ondan küçüğüm.
Siz küçüksünüz.
Ve çok şeyime gitti. Hani zoruma gitti. Ne yapacağımı bilemedim.
Böyle bir durumda ne yapabilir? Şimdi ben doğru anladım değil mi? İki erkek yazışıyor. Siz bu yazışmaya şahit oldunuz.
Evet.
İkisi birbirine bir şeyler anlatırken hafta sonu geldin gittin, dur ben öbür eve gitmezsem belki sana gelirim. Öbür ev dediği de açtığı diğer ev.
Yani garsoniyer falan gibi bir
Evet, öyle düşünüyorum. Çünkü öyle.
İşte onun gibi bir şey herhalde.
şey herhalde. Ha.
Hı hı.
Peki siz söylediniz mi eşinize?
Yani onları da söylemedim, söyleyemedim. Hep üste çıktığı için söyleyemiyorum bağırıp çağırıp.
Tamam, bir durun bakalım şimdi. Ben uzmanlarımıza bir sorayım. Hep beraber bir akıl yürütelim. Bu durumda ne yapmak ne yapmamak lazım?
Ne dersiniz? Hukuka en son geleyim değil mi? Heh.
Bence kurtarmak istiyor evliliği hanımefendi.
Tabii ki bize
Evet.
Şimdi bu mesaj büyük bir ihtimalle, yani evliliğini kurtarmak isteyenler genellikle böyle yapar.
ulaştığına göre.
Ben de katılıyorum.
Peki kurtarmak istiyor, ne yapsın?
Yoksa bırakmazdı o deliliği.
İki seçenek var zaten bu durumda.
Şimdi
Yani ya eşiyle konuşacak, yüzleşecek.
yüzleşecek.
Ben bunları gördüm, böyle böyle yazışmaları gördüm. Bu durumun aslı astarı nedir? Ben öğrenmek istiyorum. Evliliğimizi devam etmek istiyor musun, istemiyor musun diye en azından onun bir fikri alınır ve bildiği öğrenilir.
O da diyecek ki tabii hayatım var, tabii böyle bir şey, iyi ki yakalamışsın.
Bu ha ikinci bir yol, ikinci
Hayatta der mi? Aa, sen yanlış okumuşsun bile diyebilir.
tamam öyle desin ama en azından bakın onun ne cevap vereceği çok önemli değil burada. Burada önemli olan senin ne yaptığından benim haberim var mesajını bizim ona vermemiz.
Ha.
Şimdi burada farklı bir şey var. Hani tamam sen böyle böyle bir şey yapıyorsun. Tamam ben de haberim yok yapıyorum ama bak aslında ben senin ne yaptığını biliyorum var bunun altında. Ha bir ikinci seçenek de hanımefendi söylemedim üste çıkacağı için diyor. Sessizliğini koruyacaktır ama hani bir yerden mutlaka bu olay bir şekilde patlak verecektir.
Onun içine bir kıvılcım düştü şimdi.
Düşmüş hani o çok şeyle kocaman bir elmayı küçücük bir kurt yiye yiye zarar verir bitirir ya. Yani bu iki yoldan birinin seçilmesi gerekiyor mutlaka.
Eğer niyetiniz bu deveyi gütmekse
Gütmekse evet.
biraz daha sakin olup
Sakin olup eşini de hani böyle kucaklayıcı, durumu anlamaya çalışarak, çünkü önce anlamaya çalışmak, tabii ki çok yaralandı, tabii ki incindi, üzüldü, onlara hiçbir itirazımız yok ama madem ki devam etme isteği içindesiniz, yuvanızı da korumak istiyorsunuz, o zaman biraz da durumu anladığınıza yönelik, neden böyle yaptığını anlamaya yönelik ve tabii ki en önemli kısmı benim artık bundan haberim var deyip.
deyip eğer bir de psikolojik destek alırsanız çok güzel. Peki efendim.